Herkese merhaba. BGM Resfebe kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bundan sonra farklı özelliklere sahip resfebe videoları hazırlayacağım. Tam 25 adet farklı resfebe çözeceğiz. Her bir resfebemiz 4 puan. Toplamda bu video sonunda hepsini doğru çözdüğünüzde 100 puana ulaşacaksınız. Bakalım 100 puanı kimler alacak? 100 puan alanlar ve aldığınız puanı diğer arkadaşlarımızda aldıkları puanları yorum kısmına yazacaklar. Ve en çok sevdiğiniz, en çok hoşunuza giden resfebeyi de benimle paylaşabilirsiniz. Kanalımızı yine biliyorsunuz. Bundan dolayı daha çok kişiye ulaşmak adına videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza kanalımızdan bahsetmeyi unutmuyorsunuz. Son olarak siz de kendi resfebelerinizi ya da yaptığınız buna benzer resfebeleriniz olur, hoşunuza giden bir resfebe gördünüz, benimle paylaşmak isterseniz Instagram BGM Resfebe kanalından bana gönderebilirsiniz. Hadi uzatmadan başlayalım. Videoda seçtiğim resfebeler kolaydan zora gidiyor. İçinde birbirine benzeyen mantıklarda kurulmuş resfebeler var. Siz bu şekilde hem de resfebe nasıl yapılır bunu da az çok öğrenmiş olursunuz. Arada ipuçları da vereceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Her soruda çok fazla beklemeden sadece 5 saniye bekleyeceğim. Siz daha çok süre kullanmak isterseniz videonuzu durdurabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, hemen küçük bir ipucu. Buradaki ipucumuz adetlerle ilgili. Yani kaç tane olduğuna bakacaksınız. Hemen cevabımıza bakalım. Ne görüyorsunuz? İ harfinden 1, 2, 3, 4, 5 adet görüyorsunuz. O zaman ne diyeceğiz? 5 adet İ harfi var, bir de K harfi var. Birleştirin. Beşik kelimesine ulaşıyoruz. Bebeklerin uyuduğu beşik cevabımızdı. Evet, bu soru için de yine adetlerle alakalı benzer bir mantıkla sorulmuş. Kaç adet olduğuna bakacaksınız. 1, 2, 3 adet. O zaman 3 tane yüz var. Cevabımız 300 oluyor. 300 bebekler cevabımız oluyor. Bu arada her sorumuz 4 puan. Aldığınız puanları üst üste ekleyebilirsiniz ya da doğrularınızı sayıp en son 4 ile çarpabilirsiniz. Evet, ortada bir T harfimiz var. Biliyorsunuz resfebelerimiz harflerle ilgiliydi. Burada da bir geometrik şekli var. O geometrik şekli kullanarak resfebeyi tamamlayacaksınız. Evet, geometrik şeklimiz nedir? Bir karedir. Ortada hangi harf var? T harfi var. Birleştirin. Cevap kare T oluyor.
İpucumuz tane. Kaç tane görüyorsunuz? Hemen cevabımıza bakalım. Burada B harfimiz var. Burada da cuk hecemizden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet görüyoruz. Yani 10 tane de cuk var. O zaman cevabımız boncuk oluyor. Burada ipucu olarak buradaki isim kelimesinin eş anlamlısını kullanacaksınız. Birine ismini sorunca ne diyorsunuz? Adın ne değil mi? İsmin diğer anlamı addır. Yanında da ana yazıyor. Birleştirdiğimizde de cevabı Adana buluyoruz. Adana'dan bizi izleyenlere selamlar. Evet, 5. soruya kadar geldik. Kolay kolay gidiyoruz. Buraya kadar doğru çözdüyseniz ilk 20 puan cepte. 20 puana kadar doğru yapanlar ben buradayım diyebilirler. Geçiyoruz 6. sorumuza. Bu arada pazar günü saat 12'de bir resfebe yarışmamız da var. Eğer süreç devam ederse bu an şu an 4. sezondayız. 5. sezonu başlatacağım. Takipte kalın. Pazar günü saat 12'de sezonumuz başlayabilir. Evet, bu birçok resfebede kullandığımız K hecesinin yazılış yönüyle alakalı. Mesela normalde düz yazarsınız. Bu düz değil. Bunu ipucu olarak vereceğim. Bundan sonra buna benzer çok fazla resfebe yapacağız ki resfebelerde bu özellik çok kullanılıyor. Onun için bunu öğrenmeniz şart. Resfebemizdeki K hecesi düz durmuyor. Düz olarak yazılmamış. Nasıl yazılmış? Yan olarak yazılmış. O zaman ne diyeceğiz? Yan duran K hecesi. Birleştirdiğimizde de sesin yankı yapması anlamındaki yankı kelimesine ulaşıyoruz. Evet, benzer bir mantıkla hazırlanmış 7. sorumuz. Bunun için ipucu vermeyeceğim. Az önceki sorudaki ipucunu kullanarak bunu da rahatlıkla çözebilirsiniz. Evet, hemen bakıyoruz. Cevabımız yan duran ıt hecesi. Birleştirdiğimizde de cevap anlamına gelen yanıt kelimesine ulaşıyoruz. Evet, 8 resmimizdeki ipucumuz da az önceki verdiğim kurala benziyor. Bu ıl hecemiz normal yazılmamış, farklı şekilde yazılmış. Bunu kullanacaktınız. Az önceki iki soruyu anlayan arkadaşlarımız bunu da çözmüşlerdi. Bakın buradaki ıl hecemiz nasıl duruyor? Yan duruyor. Burada da ıl var. Yanında da g hecemiz var. Bunları birleştirdiğimizde yanılgı, yani yanılmak anlamındaki yanılgı kelimesine ulaşıyoruz. Genelde birbirine benzeyen mantıkta hazırlanan resfebeleri arka arkaya eklemeye çalıştım. Evet, bu da adetle alakalı ilk 1 ve 2. sorumuzdaki mantığa benziyor gençler. İki tane Z harfi görüyoruz. Bunları iki adet Z harfi dediğimizde cevabımız ikiz oluyor.
Buradaki ipucumuzda mesela az önceki hecelerimiz nasıl yazmıştı? Yan duruyordu. Burada ise hecemiz yan değil, direkt kafa aşağı. Yani burada ise direkt baş aşağı duruyor. Ona dikkat edeceksiniz. Evet, buradaki lik hecemiz nasıl duruyor dedik? Baş aşağı duruyor. Yani burada ters bir şey var. O zaman ne diyeceğiz? Ters duran lik hecesi. Birleştirdiğimizde de işlerin yolunda gitmemesi anlamında olan terslik kelimesine ulaşıyoruz. Evet, 11. resmimizde de artık yeni kullanılan başka bir özellik ekleyeceğim. Hem de az önceki resmimizde kullandığımız başka bir özelliği de zaten vermişim, onu görmüşsünüzdür. İkisini bir arada kullanacağız. Evet, bakın burada ne görüyorsunuz? Bir ok görüyorsunuz. Bu ok ne anlama geliyor? Ters yöne doğru gidiyor. O zaman siz de verilen kelimeyi tersten okuyacaksınız. Ne var dedik? C yazıyor. O zaman ben bunu tersten okursam ne olur? Is olur. Yanında da kar hecesi var ama kar hecemiz düz olarak değil, yan olarak yazılmış. O zaman oraya da yan duran kar hecesi yazacağız. Birleştirdiğimizde kelimemiz isyankar olacak. Evet, cevap isyankar. 11. soru geçiyoruz. Evet, fark etmişsinizdir. Şimdiye kadarki harfli resfebelerimizde, bulmacalarımızda genelde adet, yön, duruş kullandık. Birazdan renk kullanacağız. Mesela farklı özellikler de kullanacağız ama buradaki özelliğimiz ne? Adetle ilgili. Bunu zaten anlamışsınızdır. Tekrar ipucu verip beklemeyeceğim. Burada T harfimiz var. Bu cepte. Burada 1, 2, 3, 4, 5 adet ir hecesi var. O zaman ne diyeceğiz? T hecesi var. Bir de 5 tane ir var. Birleştirdiğimizde tebeşir kelimesine ulaşıyoruz. Artık akıllı tahta sayısı arttı. Tebeşir sayısı azaldı ama tebeşirin ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Hemen bakalım. Adetle alakalı yine burada 6 tane N harfi görüyorum. Yazıyorum. 6 tane N harfi ve yanında da C var. Cevabımız 6. oluyor. Evet, kolay olan resfebeleri fazla durmadan geçeceğim. Yeni özellik olarak katılanlarda daha fazla ipucu vererek aklınıza iyice yerleşmesini sağlayacağım. Evet, sorumuz bağ üzeri 2. Burada ipucunu şöyle vereyim. Üslü sayılar konusunu bilmeyenler bilmeyebilirler. Bu 2 aşağıdakinden kaç tane çarpılacağını gösterir. Mesela 3 üzeri 2 varsa 2 tane 3'ü çarparsınız. 3 çarpı 3 yaparsınız. 3 üzeri 7 varsa 7 tane 3'ü çarparsınız. Burada da o mantığı kullanacaksınız.
Burada ne görüyorsunuz? İki tane ba hecesi yazmamız gerekiyormuş. Ba, ba. Birleştirdiğinizde de baba kelimesine ulaşıyorsunuz. Evet, yine hızlı geçeceğimiz bir soru. Daha önce benzerinden çok çözdük. P hecemiz var. Yanında da go hecemiz var. Fakat go hecemiz yan olarak durduğu için cevabımız piyango oluyor. Evet, 15. soru 15 çarpı 4 eşittir 60 puandayız sevgili gençler. 60 puana gelenleri tebrik ederim. Şu ana kadar çok fazla zor da resmimiz yoktu aslında. İpuçlarını verdiğimde birçoğunu çözmüşsünüzdür. Yavaş yavaş gitgide resfebelerimiz zorlaşıyor. Hemen bakalım. Az önceki mantığın birebir aynısı U harfimiz var ve ış hecemiz yan şekilde duruyor. Uyanış kelimesine ulaşıyoruz. Evet, yeni bir resfebe tarzı daha önce kullanmamıştık. Bakın burada birçok mantık var. Burada K ve R harfi görüyorsunuz ya. Burada bazen yan yana oldukları için K ve R diyebiliyorsunuz. Ya da K ile R diyorsunuz. Ya da farklı ekler kullanabiliyorsunuz. Fakat biz burada özellikle K ile R'nin arasında bir boşluk bırakmışlar değil mi? Bundan dolayı bu boşluğu ifade edecek boşluk, aralık, ara gibi kelimeler kullanarak resfebeyi tamamlayacaksınız. Buna benzer resfebeler birazdan sormaya devam edeceğim. Yine dediğim gibi V, ile, aralık varsa ara ya da benzer kelimeler kullanarak bir kelime bulmaya çalışıyorsunuz. Buyurun bulmaya çalışın bakalım. Evet, ne dedim? K ile R'nin arasında bir boşluk var. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Bakın V dersiniz. K ve R kelime oldu mu? Olmadı. K ile R dersem olmuyor. Kile. Aslında K ile R de olur. Bakın. Kiler olur. Bu da olur. Aslında bunu daha sonraki resfebelerde de sorabilirim. Buradaki sorum şuydu. Burada K ile R arasında bir boşluk var. Yani bir aralık var. Yani ara var. K ile R'nin arasında ara var. Birleştirin. K ara R. Birleştirin. Karar kelimesine ulaşıyorsunuz. Demek dediğim gibi bu aynı zamanda kiler de olabilirmiş. K ile R anlamında olacak. Ama o zaman K ile R'nin yapışık yan yana olması gerekecek. Az önceki resmimize benzer bir mantıkla kurulmuş birkaç tane daha soracağım. Bunlardan iyice kafanıza yerleşmiş olacak. Buyurun çözün bakalım. Ne görüyoruz? Z harfi ve R harfi görüyoruz. İpucu vermeyeceğim. Arada yine bir boşluk var. O zaman ne var diyeceğiz? Bir aralık var, ara var. Birleştirdiğimizde Z ara R, zarar kelimesine ulaşacağız.
19. sorumuz yine benzer bir mantıkta. Verdiğim 3 farklı var ya, 2 harf görürseniz 3 şey kullanacaksınız. Bunları kullanacaksınız. Ne demiştik? 2 harf görürsen V kullanabilirsin eki. İle kullanabilirsin. Ara kullanabilirsin. Benzer şeyler kullanabilirsin. Tek tek deneyelim. B ve T. Bevet. Olmadı. B ile T. B ile T. Bilet. Evet, bilet kelimesi oldu. Ara oluyor mu? B ara T. Barat. Baret olabilir ama barat olmadı. Evet, cevabımız bilet oluyor. Burada da yeni bir kural da öğrenmiş oldunuz. Evet, kuralları üst üste koyduk. 1. Adetler, renkler, yönler, ok mesela tersten okuma, baş aşağı durursa ters, ters kelimesini kullanmak ve ile ara gibi ekler kullanmak dedik. Devam ediyoruz. Yeni mantık, yeni kurallara devam ediyoruz. Evet, 20. sorumuzda yine farklı bir mantık kullanacağız. Harfler arasındaki sıfat ve özelliklerle alakalı. Bu arada 20. sorumuz, bunu da doğru çözdüğünüzde 80 puana ulaşmış oluyorsunuz. Hemen bakalım. Bakın B harfi ile M harfi arasında ipucumuz şu. B harfi ile M harfi arasında bir boy farkı var değil mi? Bunun için iki farklı durum var. B mi küçük, M mi büyük onu bilmediğimiz için burada iki farklı durum kullanıyoruz. B'nin küçük olduğu durumlarda mini ya da minik olduğunu, küçük olduğunu gösteren ekler kullanıyoruz. M harfinin büyük olduğunda dev, iri, kocaman ya da koca gibi farklı büyüklüğü ifade eden kelimeler kullanacağız. Bunları tek tek deneyeceğiz. Sonra hangisinin bize bir kelime oluşturduğuna bakarak cevabımızı bulacağız. Evet, şimdi tek tek ihtimalleri deneyelim. Dedik ki M küçük M, B küçük M, B küçük olmuyor. B mini desek o da olmuyor. B'nin büyük olduğu durumlara bakalım. B dev M ya da devi arkaya getirebilirsiniz. İri'yi öne arkaya getirebilirsiniz. İri'yi öne getirdiğinizde bakın B ve iri M. Bakın B yanında da iri M harfi. Birleştiğinizde de matematikte de çok kullandığınız metrekare, metre, santimetre gibi birimlere, uzunluk ölçü birimleri diyoruz. Oradaki birim kelimesine ulaşmış oluyoruz. Dediğim gibi her birinde farklı mantıklar olabiliyor. Her zaman iri kelimesini kullanmak zorunda değilsiniz. Evet, 21. sorumuz az önceki sorunun mantığıyla çok benziyor. N harfimiz büyük. Burada da yine iri hecesi bize yardımcı olacak. Ş harfiyle iri bir N harfi var. Birleştirdiğinde de şirin kelimesine ulaşıyorsunuz. Evet, burada daha önce öğrettiğim mantıklardan farklı bir mantık var. Bakalım kimler bulabilecek.
Evet, buradaki harfi görebilmişsinizdir. İpucu vermeyeyim. Bulursam zaten ipucunu verirsem direkt anlarsınız. Burada Ş harfimiz var değil mi? Fakat Ş harfini tam ortasından kesmişler. Ortadan kesmek ne demektir? Yarısını almaktır değil mi? Yarısını almak. O zaman Ş harfinin yarısı. Yarısı Ş. Ş'nin yarısı deyince anlamı kalmıyor ama yarı duran Ş harfi derseniz kelime ortaya çıkıyor. Yarı duran Ş harfi, cevap yarış oluyor. Evet, 23. sorumuza geldik. Bu benim en sevdiğim resfebelerden. Bazen bulmakta çok zorlanıyor arkadaşlarımız. Mantığı şimdiki öğrettiklerimden çok çok farklı. Evet, bakın harflerimiz normal sırayla gidiyor. Fakat buradaki C hecesi bu alfabedeki harflerin neresinde duruyor? Onu kullanacaksınız. Hemen bakalım. Ne dedik? C hecesi nerede duruyor? Başta duruyor. Önde duruyor. Yani buna gibi benzer kelimeler kullanacağız. Hemen önde ile bakalım. Önde C oldu mu? Olmadı. Başta C olmamış gibi geliyor ama bakın birleştirdiğinde baştacı dedik değil mi? Başta C hecesi var. Bunu ayırın ortasından baş tacı, baş tacı kelimesine ulaşıyoruz. Evet, hemen bakalım buradaki ok bu bahar kelimelerinden hangisini gösteriyor? Evet, ipucumuz buydu. Hangisini gösteriyor? İlk olan baharı gösteriyor. İlkini gösteriyor. Birincisini gösteriyor. Bunu ilk olarak yazarsanız ilk bahar mevsimi cevabına ulaşırız. Cevabımız ilkbahardı. Aynı şekilde ben bunu gösterirsem ne olur? Onu yoruma yazabilirsiniz. 25. ve son sorumuza geldik. Bu soruyu da doğru yaparsanız 100 puana ulaşmış olacaksınız. Çok merak ediyorum kimler 100 puanı alacak. Şimdi birazdan ipucunu vereceğim. Evet, ilk kez bunu ipucundan çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Buradaki ipucumuz renklerle ilgili. Tamamının renklerini kullanacaksınız. Bu serinin ikinci videosunda ben yine benzer serilere devam edeceğim. Yine harfli resfebeler diye devam edeceğim. Onun dışında hayvan içeren resfebeler, sayı içeren resfebeler, farklı farklı, kolay, zor, seviye seviye resfebe videoları birlikte yapacağız. Tabii ve pazar günleri de neyimiz var? Yarışmamız var. Onlara da katılırsınız. Şimdi buradaki san hecesine baktığımızda san hecemizin hangi renkle yazılmış? Kırmızı. Biz kırmızıyı resfebelerimizde hep hangi isimle kullanıyoruz? Eş anlamlısı olan al kelimesiyle. Buradaki C hecemiz beyazla yazılmış. Beyaz içinde ak kelimesini kullanıyoruz. Şimdi biz bunları kullanarak bunu bir kelimeye çevireceğiz. Şimdi san hecesi al, sanal diyebilirsin. Mesela bu tek başına bir resfebe olabilirdi. Yanında C ve ak var değil mi? Ak olan C diyebilirsin. C ak diyebilirsin. Yani cak diyebilirsiniz. Olabilir. Cak daha mantıklı geliyor. En azından kelime sonuna benziyor. Gelelim ön tarafı kelime haline getirelim. Sanal. Sanalcak olur. Olmaz. O zaman alı öne al. Al dur al olan San kelimesi ve C harfimiz ak dedik. Akı öne de alabilirsiniz, arkaya da. Duruma göre değişir. Bununla birleşti bakın zaten kelime ortaya çıktı. Al sancak kelimesi çıktı. Hani bayrağımız için kullanılan bir ifade. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Hemen ilk olarak puanınızı yoruma yazıyorsunuz. Ayrıca kanalımızın daha çok kişiye ulaşması adına kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Aşağıda paylaş butonlarından, Instagram'dan, WhatsApp'tan ya da farklı bir platformdan paylaşabilirsiniz. Videolarımız devam edecek. Video önerilerinizi, yapmamı istediğiniz resfebe türleriyle ilgili, bulmaca türleriyle ilgili isteklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.